Herkese selamlar. Bugün Sılanur Hanım'ın kardeşi için vermiş olduğu iki kepçelik siparişi hazırlıyoruz. Kardeşi pembe rengi çok seviyormuş. Bu yüzden pembe renkli yapmaya çalışıyoruz ürünlerimizi. Duş jelimize başladık ve lastik tokayla devam ediyorum. İki tane pembe renkli kalem süsü ekledim. Dört tane kalem çıkmış burada. Pembe renklerde seçiyorum. İki tane yıldızlı, iki tane de kromili koyuyorum. İki tane fosforlu kalemimizden çıkmış. Bir tane pembe renkte, bir tane de Barbie'li seçtim. Üç tane kapibaralı sticker defterimizden ekliyorum burada. Bir adet pembe renkte boncuk kolyemizden ekliyorum. Üç tane tokamızdan çıkmış. İki tanesini deniz temalı, bir tanesini metal ekledim. İki tane ahşap atlı karınca ekliyorum pembe renklerde. Üç tane not defterimizden ekliyorum. İki tane bubble mumlarımızdan çıkmış fakat ben bir tanesini pembe eklemek istedim. Bir adet metal taç ekliyorum. Bir tane pembe renkte kurşun kalemi ekledim. İki tane toka ekliyorum. Bir tanesini pembe seçtim. Bir tane peluş anahtarlık çıkmış, pembe renk ekledim. Yüz maskesi ekliyorum. Bir tane anahtarlık ekliyorum kromili. Bir tane makyaj fırçası çıkmış. Hediye olarak bir tane küpe seti ve bir tane tırnak süsü ekliyorum. Her siparişe koyduğumuz hediyeleri ekleyerek bitiriyorum. Görüşürüz.